Merhaba, YDS YÖKDİL soru çözümü derslerimizde yeni videomuzda kelime soruları çözmeye devam ediyoruz. Sizler için hazırladığımız sorular tamamen ÖSYM'nin YDS ve YÖKDİL sınavlarında sorduğu sorular analiz ederek hazırlanmış, özgün ve yeni sisteme uygun sorulardır. Beğenenin eli dert görmesin, hiç beklemeyelim, hemen başlayalım. İlk sorumuz rağmen bağlacıyla başlamış. Bu tip sorular bize YDS ve YÖKDİL'de cümle veya paragraf tamamlama sorularını anımsatıyor. Sadece orada değil, bağlaçların her yerde kullanabildiğini biliyoruz biz ÖSYM tarafından. Zaten biz her dersimizde bağlaçların ne kadar önemli olduğunu, soruların %70'i veya daha fazlasının bağlaç bilgisiyle çözüldüğünü söylüyoruz. Direkt bağlaç sorularının bile en az %20 olduğunu söylüyorduk. İster cümleyi bağla, ister paragrafı bağla, ister çeviri yap, ister gramer, her yerde soracak sana bağlacı. Bu konuyu bilmeden sınava girme hocam. Aman dikkat. Eğer bilmiyorsan da bağlaç videolarımızı açıp izlemeyi ihmal etme. Although ile başlayalım. Neye rağmen? Planets, gezegenlerin do not produce visible light, yani görülebilir ışık üretmemesine rağmen most of them, onların çoğu ne yapar? Emit mi eder? Reduce mi eder? Return mi eder? Build mi eder? Expire mi eder? Önce bir bildiğin bilmediğin kelimeleri bir ayır hocam. Ne var burada basit? Bu yeni izleyenlerin çoğu muhtemeldir ki return'ü biliyordur. İşte build'ı biliyordur. Belki reduce'u bilenler vardır. Expire, bu kart limitin falan dolunca expired der ya, belki oradan bilenler vardır. Çok da zor bir soru değil aslında. Ancak bu seçeneklerdeki kelimeler sınavdan önce mutlaka öğrenilmesi gereken kelimeler listenizde olmalıdır. Emit yaymak, yayar. İşte reduce azaltır. Return döndürür, geri döndürür. Yansıtmak bile olur return ama burada olmaz çünkü cümlenin devamında iç ısısından, işte infrared, kızılötesi falan filan radyasyon diyor. Yani dıştan gelen bir şey olsa yansıtır olur ama içten geldiği için yayar daha doğru olur. Bu nedenle cevabımız A seçeneğindeki emit olmalıdır. Bu arada build inşa etmek, expire ise tüketmek anlamına gelir. Tüketir, inşa eder de olmaz. Cevap emit olmalı bu durumda. Geldik ikinci sorumuza. An observer, bir tane gözlemci var elimde. In a planetary system, gezegenler sisteminde. Hangi gözlemci bu? Who studied the sun? İşte güneş üzerinde çalışan gözlemci. Would have two methods. İki yöntemi olacaktır. Ne için bu iki yöntem? To bear, dayanmak için, işte katlanmak için iki yöntem vardır. To endure, yine aynı tahammül etmek için iki yöntem vardır. To deduce, anlamak, işte sonucuna varmak, çıkarım yapmak için iki yöntemi vardır. To weaken, zayıflatmak için iki yöntemi vardır. Veya dalgalanmak için iki yöntemi vardır. The existence of Jupiter, Jüpiter'in varlığını despite, rağmen, neye rağmen? Being unable to see, göremiyor olmasına rağmen. Neyi? The planet. Ha, Jüpiter'i direkt olarak göremiyor olmasına rağmen adam göremiyor ama anlıyor onun orada var olduğunu. Bu nedenle cevabım C seçeneğindeki deduce, anlamak, çıkarım yapmak, sonucuna varmak olacaktır.
Son sorumuzda da the soil of Egypt, işte Mısır toprağı var elimde. Periodically washed by the bilmem ne, işte bir şey tarafından periyodik olarak yıkanan Mısır toprağı var. Periyodik olarak bir şey tarafından yıkanan toprak. Ne tarafından yıkanacak? Bizden onu istiyor. Aslında bu cümlenin geri kalanı bu soru için çok da bağlayıcı değil. Is a black compact homogeneous clay which becomes the stony hardest when dry falan filan. Yıkandığı zaman şöyle şöyle olur diyor. Ne tarafından yıkanıyor bu Mısır toprağı? Seizma, deprem tarafından mı? Lightning, yıldırım tarafından mı? Storm, fırtına tarafından mı? Inundation, seller, su baskınları gibi bir şey tarafından mı? Hiç burada düşünme yani Mısır. Hocam sel mi olurmuş orada falan, öyle düşünme. Dissension, anlaşmazlık, uyumsuzluk tarafından mı? Bu soru biraz sizi zorlayabilir. Inundation'ın anlamını bilmiyorsan ya da bilmeyen bir aday rahatlıkla lightning veya storm'a gidebilir. Hocam yıldırımda da yağmur yağmaz mı, sel olmaz mı? Fırtınada da yağmur, sel olabilir ama olmayabilir. Bak bu şekilde verilen kelimelerin anlamını bilebileceğiniz kelimeler özellikle çok çeldiriciler oluşturulur. Çok çeldiriciler oluşturularak verilir bu kelimeler. Bu neden aman dikkat. Anlamını biliyorum diye lütfen hemen o seçeneğe ışınlanmayın. Şimşek, yıldırım. Bak şimşek sonrası çıkan yağmur toprağı yıkar demiyor sana. Şimşek, yıldırım direkt toprağı yıkar mı? Hayır. Şimşekle beraber, yıldırımla beraber yağmur yağar tümlemesi burada yapılamaz. Aynı şekilde storm içinde. Storm toprağı yıkar mı? Hayır, yıkamaz. Ona bakarsan seizma, deprem, tsunami olur falan filan gibi büyür, büyür bu olay. Hiç gerek yok. Doğru cevabın D, inundation, seller, sel oluşumu falan filan. İşte sana kafanı biraz yoracak birkaç soru daha. Emit, reduce, expire, bear, endure, deduce, weaken, fluctuate, seism, inundation, dissension. Bunlar bu serinin önemli kelimeleri hocam. Bunları öğrenmeyi sakın ihmal etme. Fotoğrafını çekip duvara asabilirsin. Ofiste bir defter tutup not alabilirsin daha önce dediğimiz gibi. Şunu unutmayın. Edison bazı yenilgilerin nedeninin insanların işi yarıda bıraktıklarında başarıya ne kadar yakın olduklarını bilmemeleri olduğunu söyler. Bak biz bu sözü adaylarımızın işi yarıda bırakmamalarını teşvik etmek için kitaplarımıza da ekledik. Hatta en son sayfasında artık kitap bitince bu söze denk geldiğinizde gülümseyin ve başardığınızı hissedin. Başarı senin hakkın hocam. Dikkat! Asla yarıda bırakma. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Hepinize başarılar.